Merhaba değerli arkadaşlar. Bir videomuzda da hep birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Şimdi bugün e, uzun süredir anlatmayı planladığım ama bir türlü vakit bulup anlatamadığım e, bir eklentiden bahsedeceğim. Quantum G S'in çok güzel, çok verimli e, bir eklentisinden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle bu eklenti e, ne işe yarıyor? E, çok kısa ondan söz edeyim. Bu eklenti bizim network analizlerimizi e, herhangi bir yol verisine e, ihtiyaç duymadan hızlı bir şekilde yapmamıza sebep yardımcı oluyor. Sebep oluyor demeyeyim, yardımcı oluyor diyeyim. Şimdi burada biz network analizlerken e, neyden bahsediyoruz? Birçok şeyden bahsediyoruz ama iki temel bizim network analizde amacımız var. Bir tanesi en kısa e, yolu bulmak, en doğru şekilde en kısa yolun tespitini yapmak. Diğeri de e, işte arabayla, yaya, işte kamyonla ya da farklı bir araçla e, mesafeye göre ya da zamana göre servis alanlarını ortaya çıkarmak. Bunlarla ilgili birçok e, video paylaşmıştım. Birçok paylaşım da yapmaya çalışıyorum. Hatta canlı derslerimiz de olmuştu e, bu konularla ilgili. E, genelde ArcGIS üzerinden anlatıyordum. Ama bu eklentiyi gördükten sonra arkadaşlar artık e, ben de işlerimi buradan yapmaya karar verdim. Sizlerle de bunu paylaşmaya karar verdim. Şimdi e, çok kısa eklentimiz ne? Eklentimiz arkadaşlar, biz yine e, Quantum G S'in Manage and Install plugins'ine geliyoruz arkadaşlar. H eklentimizin adı, eklentimizin adı H Q G I S arkadaşlar. Şöyle yazılıyor. H Q G I S. Bu eklenti arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Siz buradan install yapıyorsunuz. Ben indirdiğim için şu an install seçeneği bende aktif değil ama şurada gelecek. Install yapacaksınız. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ben size bir link bırakacağım. Ee, buraya e, videonun açıklama kısmına. Bu açıklama kısmındaki linkten arkadaşlar buradan kendinize e, bir hesap açıp e, mail adresi ve şifreyle JavaScript üzerinden arkadaşlar kendinize bir A P I yaratmanız e, gerekiyor. Ben kendime yirmi yedi Nisan'da bir A P I yaratmıştım. Create A P I key deyip kendinize bir A P I alıyorsunuz. Bu A P I'yi de arkadaşlar kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra da geliyorsunuz. E, H Q G I S'e Credentials'tan buraya yapıştırıp Get Credentials diyorsunuz. Bunu dedikten sonra arkadaşlar artık sizin bu eklentiniz e, çalışabilir oluyor. Şimdi e, bu eklentinin birçok özelliği var. Ben e, dersin en başında da, yani videonun en başında da bahsettiğim iki temel özellik üzerinden bu eklentiyi anlatmaya çalışacağım. Bir tanesi routing olacak, bir tanesi de izokron olacak arkadaşlar. Şimdi e, routing özelliğini nasıl kullanıyoruz? Şöyle kullanıyoruz. Biliyorsunuz hepimiz Google Maps'ten de aslında çok alışık olduğumuz ya da bizim e, çok kullandığımız network analizde en kısa yolu bize tespit etmesi e, gerekiyor. Şimdi biz bu en kısa yolu tespit ederken ya da bir servis alanı e, tespiti yaparken ister ArcGIS'te yapalım, ister QuantumGIS'te, ister farklı bir G I S programında bir veri hazırlama aşamamız oluyor. Ben anlattığım bütün e, network analizlerde buraya çok dikkat çekiyorum. Çünkü burada verinin en doğru şekilde olması çalışmanın en doğru şekilde olmasına sebep oluyor. Ne yapıyorsunuz? Ya OpenStreetMap'ten ya da işte çalışmanız bir e, şeyse, onaylanmış bir çalışma, destek almış bir çalışma ise devlet kurumlarından ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir yol verisi alıyorsunuz. Aldığınız yol verisinde öncelikle neye bakmak zorundasınız? Topolojiye bakmak zorundasınız. Bu aldığınız verinin topolojisi doğru olmalı. Topolojide bir yanlışlık varsa sizin yaptığınız en kısa yol analizde, işte servis alanı analizde yanlış olacaktır. Bu nedenle ne yapıyorsunuz? Önce topolojisini düzeltiyorsunuz. Bu e, verinizin önce topolojisini hallediyorsunuz. Kırık olmayan bir yol varsa kırıyorsunuz. Birleşmeyen, birleşmesi gereken bir yol varsa bunu birleştiriyorsunuz. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Yoldaki hız sınırlarını tanımlıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bu yolda işte altmış kilometre gidersin, bu yolda otuz kilometre gidersin gibi hız sınırlarını tanımlıyorsunuz. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Tek yön, çift yön problemlerini halletmek zorundasınız. Çünkü ters yönden siz e, en kısa mesafe analizi yaparsanız yanlış olur. E, servis analizi yaparken ters yönü dikkate alırsanız yine yanlış olur. E, yine ne yapıyorsunuz? İşte yol isimlerini kontrol etmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü siz bir en kısa yol analizi yapacaksınız ya da e, servis alanında yine bunu kullanacaksınız. Yol isimlerinizin doğru olması gerekiyor. E, yol isimlerini kontrol ediyorsunuz. İşte farklı mecralardan. Bunların hiçbirini yapmanıza gerek olmayacak arkadaşlar. E, böyle bir uygulama. A P I üzerinden çalışıyor. E, ücretsiz kullanımı zaten mevcut. E, kendinize yanlış hatırlamıyorsam iki veya üç A P I key alabiliyordunuz. E, ben bir tane aldım. Bir tane de istediğim her yerden arkadaşlar çokça kullanıyorum. Herhangi bir problem bugüne kadar da yaşamadım. E, şimdi şöyle, burada ben routing'den en kısa yolu önce göstereceğim. Şimdi geldim. From adres dedi. Başlangıç adresimi seçeceğim. Şuraya tıkladım arkadaşlar. Geldim. Dedim ki ben işte buradan başlamak istiyorum arkadaşım. Şuradan başlayacağım. Ve dedim ki işte e, yine şöyle şurada bitireceğim dedim. Örnek olarak arkadaşlar.
Bana burada otomatik olarak koordinatlarını zaten attı. Bana diyor ki fastest mı, yani hızlı mı istiyorsun, yavaş mı istiyorsun, balance mı, yani normal bir şekilde mi istiyorsun? Hızlı istiyorum. Hepimizin hayat felsefesi hız. En hızlı yolu istiyorum. Araçla ben istiyorum. Ee, burada farklı seçenekler var. Yaya gibi, bisiklet gibi, işte top taşıma, public transport gibi ya da e, kamyon gibi. Araçla istiyorum. Şimdi bu uygulamanın güzel yönlerinden bir tanesi de şu. Biraz önce saydığım o bütün yükten sizi kurtarırken aynı zamanda şundan da yararlanmanızı sağlıyor. Trafiği disable ya da enable edebiliyorsunuz. Yani trafiği dikkate alabiliyorsunuz ya da trafiği dikkate alma diyebiliyorsunuz. Bu yapacağınız birçok çalışmada trafik verisini de dikkate alarak çalışmanıza yardımcı oluyor. Ben enable diyeyim. Mesela yirmi beş, şöyle geleyim. Diyeyim ki yirmi beş altı iki bin yirmi bir saat sıfır sekiz sıfır sıfır alsın. Trafiğin en yoğun olduğu e, saatleri alsın. Calculate route dedim arkadaşlar. Bana geldi, ne yaptı? Rotamı çıkardı. Ben şimdi görmüyorum. Şöyle yapayım. Biraz bunu rotamı kalınlaştırayım ki daha net görebilelim. Şöyle yaptım. Okey dedim. Evet, bana ne yaptı arkadaşlar? Bakın rotamı verdi. Buradan buraya arabayla en kısa şekilde, en hızlı şekilde bu saatte ve bu trafikte buradan gidebilirsin dedi. Mesela burada bir değişiklik yapalım isterseniz sizlerle. Ee, diyelim ki trafiği dikkate alma ve işte bize yine araçla versin ve yavaş versin arkadaşlar. Trafiği dikkate almadan versin. Calculate route dedim. Yine hesapladı. Bu sefer arkadaşlar nereye attı? Bakın bunu da şöyle alalım. Şöyle yapalım. Farklı bir renk yapalım. Şöyle. Geldim. İşte mavi yapayım arkadaşlar. Biraz kalınlaştırayım yine bunu da. Rahat görebilmek adına. Bakın bu sefer bana buradan mesafe verdi. Yani dedi ki buradan git. Bir önceki seferde ne yapmıştı? Diğer taraftan göndermişti. Ben bu sefer ne yaptım? Trafiği dikkate almadım. İşte yavaş e, da gidebilirim dedim. Herhangi bir problem yok dedim. Bu şekilde bana rotaları verdi. Şimdi bu rota kısmı e, biraz daha e, az kullanılabilir olan kısmı. Asıl kısmı arkadaşlar izokron kısmı. E, bu kısım benim çok hoşuma gitti. E, niye hoşuma gitti? Çünkü bunu çok kullanıyoruz. ArcGIS'te servis analizi yaparken inanılmaz derecede kullanıyoruz. Şöyle İzmir merkeze doğru bir yaklaşalım. E, şöyle.
Şimdi burada ben bir servis alanı oluşturmak istiyorum. Geliyorum, yine tıklıyorum. Geldim, dedim ki bana şu Fevzi Paşa ile Gazi Bulvarı'nın birleştiği yerden bana bir servis alanı çıkar. Yine koordinatını kendi attı. Başla, yani start ver. Bana diyor ki time mi olsun, distance mi olsun? Yani zamana göre mi istiyorsun? Yani on dakika, yirmi dakika mı istiyorsun? bin metre, iki bin metre mi istiyorsun? Ben önce time yapacağım. Time yaptığımda bakın travel time kısmı açıldı. Dedim ki işte otuz, yüz yirmi ve iki yüz seksen dakikayı bana hesapla. Bana diyor ki yine tipin ne? Hızlı mı, yavaş mı, normal mi? Hızlı diyorum. Travel modun ne? Yürüyecek misin? Yaya mısın? Araç mı? Kamyon mu? Diyorum ki araçla yine diyorum trafiği dikkate alma bu sefer. Burada da trafik var. İstersem enable edebilirim. İsterseniz enable edip öyle yapalım. Her şey standart şekilde aksın. on iki sıfır olsun bu sefer. Calculate isochrone dedi. Şimdi geldi arkadaşlar. Bana dedi ki sen bu saatte, bu vermiş olduğum buradaki saatte araba ile en hızlı şekilde yüz yirmi bir ile iki yüz seksen dakika arasında buraya gidebilirsin dedi. İşte sıfır ile otuz arasında dedi buraya gidebilirsin dedi. otuz bir ile yüz yirmi arasında dedi buraya gidebilirsin dedi. Bunlar gerçekten düşündüğünüzde e, İzmir şartlarında olabilecek olan e, şeyler arkadaşlar. E, dakikalar. Şimdi biz bunu aynısını bir de mesela distance için yapalım. Buradan time yerine distance seçelim. Bu sefer distance alanım aktif oldu. Dedim ki işte altı yüz metre, bin iki yüz metre yeterli. Yine işte bu sefer şöyle yürüyüş diyeyim arkadaşlar. Trafiği dikkate alma diyeyim. Hesapla diyeyim. Bana ne yaptı? Şöyle bir şey çıkardı. Bunu çektim. Ne yaptı arkadaşlar? Sen dedi trafiği dikkate almadığımda ben yürüyerek hızlı bir şekilde altı yüz metre ve bin iki yüz metreye e, bu şekilde de sadece gidebilirsin dedi. Şimdi bu bizim tek bir noktayla yapabileceğimiz güzel bir analiz. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu da işinize yarayabilir. Bu katmanları buradan arkadaşlar sağ tık dışa aktar diyerek e, shapefile olarak da alabilirsiniz. Bunun yanında şöyle bir güzel özelliği var. Ben şimdi bütün oluşturduğum katmanları da kapatayım. OpenStreetMap'ini kapatayım. Benim elimde böyle bir, ben hastane olarak adlandırdım. Bunlar e, default olarak atılmış noktalar arkadaşlar. Yani hiçbir anlamı ifade etmeyen, gerçekte olmayan noktalar.
Şimdi ben e, bunları anlaşılması adına hastane dedim. Dediniz ki işte ben hastanelere işte e, on dakikada nasıl ulaşırım, yirmi dakikada nasıl ulaşırım gibi gibi bir elinizde analiz yapmanız gereken bir çalışma var. Bu çalışmayı ne yaparsınız arkadaşlar? Buradan multiple adres kısmına gelirsiniz. Buradan adına hastane dediğiniz farklı çalışmanıza göre değişecek katmanı alırsınız arkadaşlar. Hiçbir yol verinize ihtiyacınız olmadan, burayı tekrarlayayım. Çünkü bu uygulamanın güzel tarafı, bu eklentinin güzel tarafı bu. Dediniz ki yine işte başla bana otuz dakika ve altmış dakikada burayı en hızlı şekilde benim arabayla gidebileceğim şekilde trafiği de dikkate almadan hesapla. Ne yaptı arkadaşlar? Şu an hesaplıyor arka planda. Çıkarmaya çalışıyor. otuz ve altmış dedim ben. Data sayısı fazla olduğu için biraz böyle webde de çalışıyor arkadaşlar. A P I ile çalışıyor. O yüzden biraz bekletir. Normaldir. yüz sekiz tane nokta atmışız. Ben bunun da farkında değildim. Birazcık bekleyelim. Geldi. Şöyle yaptım. Şöyle bir tanesine yaklaşayım arkadaşlar. Bakın ne yaptı bana? Sen dedi ki işte otuz dakikada buraya e, ne demiştim ben? Parametrelerime tekrar göz atayım. Yürümeyle araçla demişim. otuz dakikada buraya, işte altmış dakikada buraya kadar gidebilirsin. Bunu siz biraz önce gösterdiğim gibi distance olarak değiştirebilirsiniz. Yavaş olarak değiştirebilirsiniz. Yürüme olarak, kamyon olarak değiştirebilirsiniz. O gün, o saatlerde e, ki trafiği enable ederek de dikkate alarak da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. E, bu eklentinin, bu uygulamanın işinize e, çokça yarayacağını ben düşünüyorum. O yüzden anlatmak istedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. E, Quantum G S ile ilgili herhangi bir sorunuzda e, merak ettiğiniz bir şeyde arkadaşlar e, bana ulaşırsınız. Altta mail adresim mevcut. E, sizlere yardımcı olmaya her zaman hazırım. E, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.